Kutu bekliyorum kanka.
Bak biri daha.
Akko yer oraları sever. Ben de sonuncu.
Bitiriyorum bunu.
Uy.
Bıraktılar kendilerini.
Umut kanka drone kaldırsana.
Yok mu görev ya?
Gelmedi ki.
Olsun yine kaldır.
Tamam, kaldırdım şu an.
<laughs> Of.
Solun solun.
Nasıl? Geldi. Nak bu. Bir tane daha var arkası.
Bir tane daha var.
Koşuyorum sağlık kanka ona. Gören beni.
47 yedim. Evet.
İçeri kaçtı.
47 yedim.
Allah kahretsin. Oynadığım oyuna bak. Kapatıp gidelim istersen.
Sağında sağında Leru, sağına sağına.
Biliyorum. Ver bakayım bana sen. Kanka üstte var sağ. Ya bu oyunun sway muhabbeti beni deli edecek ya. Öldüm kanka. İki tane var. Birisinin canı kırık bayağı, onu da vurdum Umut. Güzel.
Burada burada Umut.
İnanılmaz ya. Adam var bende beyler. Yanlış duymadıysam. Sanki bunun içinde gibi.
Arkada revive yapıyor.
2'de. 4'ten 2'ye geçti. Önüm 2. Bir hakkım var.
Lan düştüm.
Bir hakkım daha var.
Umut sağa bak. 240 210 arası koşuyor. Spot spot ikisi de spot var. Solda.
Öttüreceğim. Gördünüz.
Ya merdivenlerin orada. Çıkan merdivenlerin helal.
Nice. Ben döndüm arkada kastımı alacağım.
Nak biri. Kastımla birini nakladım.
Koşuyorum.
Nike önüm. Önüm Nike.
Oynuyorum.
Aa, hepimiz farklı yere gittik.
Bayağı vurdum buna. Umut dağdaki.
Bitirince bana dönün.
Tamam.
Hop. Lan cross'u mu kes?
Vurdum ona bayağı. Vurdum 72 vurdum. Armor basmaya devam et, korkma. Vuracağız bunları. Sağda var bir tane. Umut oyna bak sağdaki. Tam sağdaki düş, sola devam et. Sollu bak. Alanla oynuyorlar, alanla.
Benim buraya iki squad.
Tamam oynayacağım sana da geliyorum.
Nak. Alana koşan nak.
Güzel. Mert'e doğru gidiyorum kanka ben. Var daha sanırım orada ya. Buraya atıyor ama.
Var var var.
Zımbırtı. Etini ye kanka. Alan geliyor, koşun.
17 daha yedim.
Solu koş, solu koş, yanacağız şimdi.
Aşağıda koşuyor.
Nak.
Bitirdim akı.
Bir tane daha var ileride. Onu da o da etini yiyor. 33, 50 bir canı var. White.
17 daha. Kiloların oraya oynayalım kanka. Dörde.
Adam var dörtte. Bir dakika vuracağım bunu. Bir görüyorum. Bir görüyorum. Nak bu. Geliyorum.
Bir taktuk ses geliyor ama anlamadım. Evet sıkıyor burada. Gördüm herifi.
Bravo.
Ona
Devam var onun. Bak Umut markamı görüyor musun? 1, 2.
gördüm.
Bence kalalım burada.
Gördüm.
Yere atladılar.
Kalalım burada.
Burada kalacağız. Burada kalacağız. Sola doğru açın. Leru. Hakko ile açın.
Al.
Hakko. Leru ile açın.
Aslında adam var.
Bani gel, önümüzde adam var.
Koşuyorum abi.
Bir dakikam var.
Oy kötü nak yedim.
Geleceğim.
Arabanın oradaydı en son. Smoke alamaz.
Ben aldım oyunu sen Hakko.
Hakko cross'u kes.
Cross'u kal sen Hakko.
Sağlı oynayacak bu.
Smoke içi. Çok yedi. Etine yiyor. Sola koştu. Sola koştu. Arkana koştu. İşte hani
Güzel.
Hayır.
helal.
Ben baka baka geliyorum, devam et.
Kanka.
Gördüm.
Nako. Etini yiyor. Bir canı var. Nak biri.
Evet. Yoldaki etini yiyor. Nako'da.
37 benden.
Artısı olan var mı?
Maalesef.
Sol atıyor.
Sol sıkıyor.
Şurada.
Şurada.
Şurada da var. Kanka markamı görüyor musun Umut? 2 numara.
Evet.
Sollu gidiyorum ben biraz.
17 yedi arkadaki.
Oynuyorum sola.
Oyna oyna oyna.
İki cross var bende.
Sağdan sıkın. Sola açı versin.
Yakın var, yakın var, yakın var.
Sağdan yedim.
Bekle vuracağım bunu.
Lero'nun yakını var.
Bende farklı bir squad var galiba.
Evet yolda koşuyor sana. Bani 17. Altında bak.
Açı değiştim.
Burada o.
Kanka öldüm ben sanırım.
Bak bana atıyor. Ölmezsin ya.
Öldüm öldüm.
Burada. İçeride adam. Oha be kardeşim ya.
Bana baksana, bakabiliyor musun? Arkamda adam var.
Bani şeyi kaldırıyorum. Hakko'yu.
Koşarsa vuracağım. Bekle geliyor. Bekle geliyor.
Nako.
Arkasındakini vurdum.
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Vuramadım. Burada.
Sen gel. Gel sen.
Vuruyorum. Bir canı var.
İyiyim iyiyim.
Bir canı var.
Leru dikkat et, soldan KNT atıyor.
Şurada adam var. Ölüleri önünde adam var.
Akko smoke yap Leru'ya.
120 140. Nako nako nako. Devam et.
Helikopter geldi.
Soluna dikkat et. Solundaki ölmediydi.
Bakıyorum soluma.
Aptal helikopter.
Hala yok, gözükmüyor. Ya, biri nak ölmüş, şimdi öldü.
Bana plate lazım.
Bak şuradan atıyor sürekli.
Önüm. Önüm.
Drone.
Drone.
Armorum yok. Döndüm.
Daha var, daha var, daha var.
Altında KNT altında.
Kulenin altına geliyor abi. Arkanız. Sağ arkanız kulenin altına
Oo, Rilvi'ye ben uçacağım.
Sen tut.
geliyor.
Sen tut Akko'nu.
Respawn tarafı adam var. Umut.
Kulenin altında hala.
Arkam sıkıyor.
Bekle artık orayı vur ama koş diyorum ya, orayı sen tut.
Tut artık. Lan tut.
Ya.
Armor var mı beyler?
Biri etini yiyor, biri burada.
Yok kanka, iki tane var
Kamyonun arkasında.
Ben de.
sadece.
Tuttum ben.
Geriye kaçtı. 17 yedi.
Armor Allah'ım. Bas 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 bas.
Solda gidiyorum. Aşağıda eleman görüyorum adamı.
Sam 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 sam.
Vuramadım.
Yatıyor dipte. Arkamda. Allah cezanı verecek.
Vurdum.
Ölüyorum. Öldüm herhalde.
Ateşten göremedim.
Ha.
Öldün mü?
Benim azıcık geldi.
Hani solumuz var.
Farkındayım.
Koşuyorlar bak açık. İkisi de.
Son 5 mermi. DMR mermisi lazım. Umut.
Neydi ki o?
DMR en solun bir sağa. Yok. Çizgi tek mermi.
Mars mı? Aa.
Aynen.
Bak burada hala.
Gördüm. Dur öne gideyim de.
İyi de gidiyorduk var ya.
Sağımız ne alemde?
Gitme gitme.
Bakıyorum ya.
Bekle. Bir deploy'a oturabilir miyiz? Otururuz gel kanka. Sağda adamlar var.
Gördüm. Koş abi. Gel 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 gel. Onlar birbirini yesin o sıra.
Vurdular vurdular.
Vurdular mı?
Oo Nike.
Nak bire.
Soldaki daha açık gibi. Mert. Aa, yakın baya.
Nako. Bu da nak.
Son bir kaldı sanırım.
Önüne çıkacağım. Yok iki. İki olması lazım. Solunda cam kırılıyor biri.
Hop soldan yedim. Evet, adam önümde.
Bekle vuracağım. Kaldırdı. Helal.
Bir deploy'a oturmamız
Aldım.
Gitti, buraya gitti herhalde ya.
lazım. Yo yo.
Lan defizi alamadım.
Smoke var mı?
Yok.
Sağdan atıyor.
Sağdan bakıyorlar. Binadalar uzak. Yani orta olsalar.
Otur sen. Şunlar patlamaması lazım. Patlarsa sıkıntıya gireriz. Arkam.
Gördüm.
Bir canı var.
Nak.
Güzel, devam. Gel, havadan info vereceğim size. Oni. Oni.
İçeri girdim.
Sağlı oyna. Sağlı oyna.
Bekle.
Nak aldığımız yerden.
Hemen geliyorum. Şunu açmam lazım.
Kalkmadınız mı siz?
Kalktık kalktık.
Kalktık abi.
Kalktılar kalktı.
Bekle. Bekle şimdi. Umut. Kanka.
Evin arkasında var.
Hiç. Evin
Sağımda var. Sağımda var destek.
burada markımda. Devam et.
Hayır.
Bekle, ben info vereceğim sana. Bir dakika dur. Şunun çatısına ineceğim. Adam burada markımda. 1, 2.
67.
Bir canı var.
Sollu gidiyorum ben. Oynayın.
Diğer kuleye doğru koştular abi. Altındalar şu anda.
Biri full kırık.
As kaçamadım ya. Güzel vurdu Gök.
Koşuyorum Bunny'e.
Bitirdi bitirdi. Bitirdi. Adam sniper'la vurdu. Bir canımı bıraktı ya. İkiler ya da birler.
Önümde.
Yardım lazım. Hele vurun şunu. Ulan.
Hı. Onda SCV var.
Alacağım bekle.
Nak buradaki de.
Geldi size.
Alamadım.
Armordayım bekle.
Arka atıyor. Artı geldi.
Nerede oğlum bu silah?
Çık geri. Geri çık.
Suyun içinde, suyun içinde, suyun içinde görüyorsun da neyse. Devam et, devam et, devam et. Oyalama.
Çık geri. Alanda tutalım.
Önümde.
Sol takım.
Sağ sıkıyor abi.
100. Son takım onlar. Sağımızda.
Kayanın arkasında. Sağ kayanın arkasında.
Geliyor.
İki kişi.
126.
Geliyor. Kendi artım bana gel. <laughs>
Arkanda Leru. Biri de sağında Leru. Biri tam sağınızda. Tam sağda.
Nak.
Orada. 300 tarafı.
Armordayım.
Nak bu da.
Kal öyle.
Benden al. Armor falan al.
Arkam var.
Leru benden KTS alabilirsin.
Bir dakika kanka. Bak o dikkat, çok şey yapma.
Çok yedi. Çok yedi. Senin için işaretledim.
Armorum yok kanka.
8 tane var, veririm.
Atsana 2-3 tane hemen hızlıca. Tamam eyvallah, devam et. Devam et. Bir kişi kaldı sanırım ya.
Sağlı devam et. Sağlı evet evet.
Konteyner arasında.
Sağlı devam et.
Son son.
Sağlı.
Oynayın üzerine ya. O alırsınız. Trade'li.
Ya gerek yok.
Plate.
Kalkuros. Kalkuros sana koşsun.
Helal.
Bu kadar basit.
Marco sen armor bastın da gözükmedi mi?
Gel gel.
Basmadım mı?